Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox mod menüsü nasıl güncellenir ve V P N yüklenir onu göstereceğim. Super V P N diye bir uygulama var. Çok e, güzel bir uygulama. Ben yükledim zaten. Bu V P N Warp değil. Ben V P N ile gidiyorum ama e, başkaları e, Warp ile gidiyor. Para cezası yemeye başlıyorlar ama bir bilgim yani arkadaşlar. Kapattım onu. Roblox Mod menüsü nasıl güncellenir? İlk önce onu göstereceğim. İlk önce A P K Pure'ye giriyorsunuz. Şu uygulamaya arkadaşlar. Şu uygulamaya girdikten sonra A P K Pure'ye girdikten sonra arkadaşlar rahatlıkça oynayabilirsiniz ama e, mod menü e, kodlu olduğu için özür dilerim, ona tıklayamıyorsunuz, titriyorsunuz. Ama sağlıklı olmak için Luhma A P K sitesinden teşekkür ediyorum. Bakın ilk önce e, Chrome'a giriyorsunuz. Bir yüklensin. Heh, yüklendi. Bakın arkadaşlar. Bakın e, şu A P K Pure'ye giriyorsunuz. Girdikten sonra Roblox yazıyorsunuz. Güncelle diyorsunuz. Zaten Luhma A P K sitesi bende var. Luhma A P K yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şu arkadaşlar şu. Sadece minicik bir logo arkadaşlar. Luhma A P K indir diyor. Yanlış A P K arkadaşlar ama Android için Luhma A P K indir diyor. Ama bu yanlış arkadaşlar. Yani bu bu çok kötü arkadaşlar. Mesela yüklemek, yüklemek istersiniz. Ama bu yanlış uygulama gelirse size gerçekten banlanırsınız arkadaşlar. O yüzden bu siteye girmiyorsunuz. Benim söylediğim siteye giriyorsunuz. Hemen Luhma A P K yazıyorsunuz. İki tane S yazıyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Sonra bir yere Roblox yazıyorsunuz. Arama. Arama şurada. Aramaya tıklıyorsunuz. Sonra Roblox'u aratıyorsunuz. Arattıktan sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Ha bir de e, Size bir site göstereceğim. Game D V A ve Lukma A P K'sı teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Düzeltelim arkadaşlar. Lukma A P K. Bu site Lukma A P K'sa girdikten sonra buraya Game D V A yazacağız. Game D V A. Abi beni eklemeyin arkadaşlar. Beni eklemeyin. Daha küçük bir çocuğum. Lütfen beni eklemeyin. Lütfen. Arkadaşlar. Lütfen beni eklemeyin. Aha ha ha ha. Oyun D V A sitesi. Şirketini buldum. Ama ben oraya girmeyeceğim. Game D V A. Game D V A ıı, Maraji Gaming Gaming yazmayı bilmiyorum arkadaşlar. Maraji Game yazıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ücretsiz indir diyor. Ona girdik. Arkadaşlar ücretsiz indirme sitesi burası. Ama en çok bu site güzel arkadaşlar. Buraya Roblox yazıyorsunuz. Lukma A P K'sı gibi böyle oluyor arkadaşlar. Roblox yazdık ama Roblox'umuz kapalı. No dedik buradan. İsim Roblox şirketi. İki tane sürüm var arkadaşlar. Mod menüsü birinci versiyon. Mod menüsü iki. Happy Mod zaten güvenli ama kızlar inanıyor ama Playmod zaten aynısı kardeşim. Aynısı. Ama sadece renkleri farklı. Kardeşim. Bak Brawl Stars'ta ne gelmiş? Bak bak girdim. Girdim. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arka plan. Her şey değişmiş arkadaşlar. Yani bu slide gelirse çok sevinirim. Dur şu yüz göstermeyelim. Nasıl oldu zaten oldu. Bak şu Roblox bende yüklü. Roblox yasaklı ama ben modsuz indirdim kardeşim. Toca T V'yi de modsuz indirdim. Bunu da modsuz indirdim. Bunu da modsuz indirdim. Bunu da.
Bunu modlu indirdim arkadaşlar. Bunu modlu indirdim. Bunu modsuz indirdim arkadaşlar. Üç. Bakın kaç tane uygulama var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane uygulama var. Ama burada buraları atlattım. Kusura bakmayın. Çok güzel bir uygulamalar bölümüm var. Çok teşekkür ediyorum Lıhma A P K'sı ve Game'de ve A'ya. Bak Roblox'a girebiliyorum. Bakın bayağı bir arkadaşım var. Ama Colette ile İngilizce konuşmam gerek. Colette'i satın almıştım. İngilizce konuşmam gerek şu arkadaşım. Colette ile İngilizce konuşacağız. Bu zaten Kuzey'in hesabı ama a, burada call yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani arama özelliği gelmiş. Ben burada aramak için bak kaç tane oluşturmuşum. Bir, bak bir, iki, üç, dört tane oluşturmuşum. Dört tane. Dört tane oluşturmuşum abi. Dört tane. Mesela Colette ile İngilizce konuşuyorum. Bu arkadaşlarla Türkçe konuşuyorum. Bakın iki tane Türk arkadaşım var. Ama Emirhan hiç hareket etmedi. Anlamadım arkadaşlar. Bulasa çok sevineceğimi söyledim ama hiç olmadı. Bak bu saçma oyundan artık sevinmiyorum. Çünkü aklımı bozmaya başladı ve benim telefonum hala kapalı. Ve şu anda on Aralık oldu. Aralık. Aralık oldu arkadaşlar. Her zaman söyleyemediğim gibi söyledim. Ama burada bir Sprunki var. Korkunç bir Sprunki oyunu. Ama Colette ile e, İngilizce konuşacağım. O Oha! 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 Dört tane arkadaşım. Bakın. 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 Spider. Spy. Spider. Dikleniyor şu an.
Özür dilerim yüklendiğinde. Özür dilerim arkadaşlar, yüklemiyor. Ama Suprunki şeyleri çok korkunç. Bak bak bak. Ben zaten Pace'ini oynamıştım, tümünü oynamamıştım. Sadece başka Pace'lerini oynamıştım. Yani Colette ile İngilizce konuşabiliyorum. Çünkü benim İngilizce dilim var. Merhaba diyebiliyorum İngilizce. De? Hi. Hello diyebiliyorum işte. Arkadaşlar, gelişmem için yaş atlıyorum. İşte. Bak bak bak, on oldu, on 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 oldu. Ama arkadaşlar, bu komutu yazmayın. Bu Evren yüz otuz üç derseniz çok kötü olur. Havaya uçar söyle. Ay, Christmas gelmiş bu oyuna. <coughs> Ho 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 diyor bize. Orada. <coughs> Yeni maker'lar gelmiş herhalde. Makerler gelmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ee, buna mavi bir şey olduğu için özür dilerim. Oha oha oha. Oha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Saat yirmi oldu. Saat yirmi oldu. Oha. Oha. Oha yani. Oha. Arkadaşlar e, virüslü dosyalar indirmeyin bundan. Sakın indirmiyorsunuz. Sakın. Sakın diyeyim. Aman ha. Aman. Ama Playbot zaten e, aynısı. Aynısı ama sadece farklılar. Game farklı ama on da farklı değil. Mesela ben altı yaşıma geldim. Roblox oynamaya başladım abi. altı yaşındayım. Bak, altı yazacağım buraya. altı. altı yaşındayım abi. altı. altı yaşındayım. altı yıllık bir çocuğu olarsa çok kötü olur arkadaşlar. altı yıllık bir çocuk yok. altı yıllık Ne oluyor lan? Işık mı yanıp sönüyor? altı yıllık bir çocuk değilim ben. Eskiden bildim. Bildim arkadaşlar. Ama şimdi kaç gün onu hatırlamaya çalışıyorum. Ve benim telefonum hala kapalı. Aga be. Telefonum gitti. Ama ama artık telefon köpüşün değil, artık benim. Köpüş bana küsmezsin değil mi? Evet. Evet dedi bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ee, çok nazikçe konuşuyorum sizlerle artık. Ve telefonum kırık olduğundan eminim arkadaşlar. Çünkü ekranı gitmedi. Ekranı gitmiş ama arkası gitmiş. İki yer gitmiş. Ama Toca World'u çok sevdiğim için çok oynuyorum arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar neyse boş verin. Bu kim arkadaşlar? Bu kim? Bu kim arkadaşlar? Hemen çizelim şurayı. Şunu çizelim. Hemen çizdim. Bu kim arkadaşlar? Bu kim? Köpüş sadece köpüş. Bu normal bir köpüş. Ama ya bizi izlerse? Çok kötü olur arkadaşlar. Bu köpüş arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ama korkunç şeyler yazmayın. Ben ama çok gülüyordum. Orada merhaba diyen bir bebek vardı. Yüzü çok garipti. Ama dediğinden çok güldüm. Sansürlü şeyleri söylemem arkadaşlar. Yani küfürleri söylemem. Bak dediğimde sansürlüyorum ağzım ile. Bakın. Bakın. Sansürledim, gördün mü? Sansürledim. Bak. Seni ben Bakın gördünüz mü nasıl sansürledim. Ama arama çubuğuna yani şu şu uzun şeyi Chrome'a bastım. Bakın bu e, Meeple geldi. Bir de e, kaykaycı bir şey gelmiş. Arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Türkler başarabilir arkadaşlar. Başka dillere atabilir bunları. Veya e, atmayabilir. Kazanabilir. Kazanabilir bir yerler arkadaşlar. Bandajı Game. Arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu bu yanlış. Anan oha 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 Balaji Gaming. Balaji Gaming. Balaji Gaming. Oha yani Balaji Gaming kazanabilir arkadaşlar. Hemen geri dönebilir. Oyunda. Zaten Playmods'ta e, mod menüsü gitti. Ben de yenisini, eskisini yüklemeye karar verdim. Yani mavi ve siyahı yüklemek istedim. Bakın şöyle bir nokta arkadaşlar çizelim. Çizelim böyle. Bakın şöyle bir A P K test. Bak bir de bu kare de G T ve A'ya ait. Hemen çizelim G'yi. Heh, çizdik G'yi. Arkadaşlar Lub A P K mı kazanır yoksa Game D ve A mı kazanır? Yorumları açabilirim sizin için. Tamam mı arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz.